Mutfağımızdan selamlar arkadaşlar. Bugün kedi dili tatlısı nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle malzemeleri tanıtmakla başlayalım. Tabii ki kedi dili. Muhallebisi için yarım margarin, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 litre süt, 1 paket vanilya, ayrıyeten de isteğe bağlı krem şanti, istemezseniz koymayabilirsiniz. Ölçü bardağımızda klasik herkesin bildiği 200 mililitrelik bardak. Sonrasında da üzeri için çikolata sosu. Hadi yapımına geçelim. Tatlımıza kedi dillerini ıslatarak başlayacağız. Bir bardak sütü önüme aldım. Böyle. Çok fazla da ıslatmamıza gerek yok. Zaten kendi muhallebisinde o yumuşayacak. Biz kolay kesilmesi için sütümüze batırıyoruz. Bu şekilde. Dikdörtgen bir borcamda marketten alacağınız bir paket kedi dili tam ölçü gelecektir. Hepsini kaplayacak yani. Bunları hızlıca ıslatıp muhallebiye geçeceğim. Evet arkadaşlar, bir su bardağı süt gayet güzel yetti ıslatmak için. Şimdi muhallebinin yapımına geçelim. Arkadaşlar ocağımın başına geldim. Altını kısık ateşle açıyorum. Margarinimi öncelikle eritiyorum. Bu eridikten sonra üstüne unu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, margarin eridi. Üzerine unu ekliyorum. Bunları un helvası yapar gibi karıştıracağım ki unun kokusu gelmesin tatlımıza. Güzelce kavuralım. Arkadaşlar unumuz çok güzel kavruldu. Altını da kıstım. Şimdi sütümü ekliyorum. Bir yandan da karıştırıyorum ki dibi tutmasın ve topaklanmasın. Tamamdır. Şimdi bunu hızlı hızlı karıştıralım. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar biz bunu karıştıracağız. Sonrasında toz şekeri, vanilyayı ekleyeceğiz. Ocaktan alacağız. Blender'dan geçirirken krem şantimizi ekleyeceğiz ve muhallebimiz hazır olacak.
Altını bu arada biraz daha açalım. Topaklanma olmasın diye böyle hızlı hızlı yapıyorum ama zaten blenderdan geçireceğimiz için olsa bile sıkıntı olmaz. Ama zaten unu güzelce kavurduğumuz için topaklanma da olmayacaktır. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvamı var. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıralım. Arkadaşlar güzel bir muhallebi kıvamına geldi. Şimdi toz şekerli vanilyayı ekleyeceğim. Önce şöyle toz şekeri ekleyeyim. Güzelce karıştırayım. Şimdi toz şeker eriyene kadar karıştıracağım. Vanilyayı da ekleyeceğim. Sonrasında blender faslına geçeceğim. Bunu da güzelce karıştıralım. Arkadaşlar altını kapattım muhallebinin. Şimdi krem şanti ekleyeceğiz. En başta da söylediğim gibi bu işlem isteğe bağlı. Krema da koyabilirsiniz, krem şanti de koyabilirsiniz, hiç koymaya da bilirsiniz. Şimdi benim aslında muhallebim gayet güzel oldu, topaklanmadı da. Ama ben yine de krem şanti ile özdeşleşmesi için blenderdan bir 10 dakika kadar, çok uzun bir süre geçirmenize gerek yok, geçireceğim. Arkadaşlar blenderdan geçirme işlemim bitti. Şimdi muhallebiyi kedi dilinin üzerine dökmeye gidiyorum. Evet, şimdi muhallebimi döküyorum kedi dillerinin üstüne. Şöyle gelişigüzel dökeyim, zaten düzelteceğim. Arkadaşlar muhallebimizi de üstüne döktük. Şimdi çikolata sosunda sıra. Arkadaşlar çikolata sosumu tencereme döküyorum. Sonrasında üzerine 2 su bardağı süt ekleyeceğim. Birincisi bu. İkincisi de bu. Şimdi bunun altını açıp güzel güzel karıştıralım.
Arkadaşlar sosumuz da hazır. Şimdi bir ilk sıcağının bunun da atmasını bekleyip hemen tatlımızın üstüne dökeceğiz. Arkadaşlar tatlımın başına geldim. Sosumu döküyorum. Sosu biraz önceki gibi dağıtmaya çalışmayacağım. Zaten kendisi dağılacak.
Arkadaşlar tatlımız hazır. Şimdi dolaba göndereceğiz. Birkaç saat beklettikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.